Arkadaşlar bakın nasıl tosbik tosbik oldular. Nasıl tatlış tatlış oldu gördünüz mü? <laughs> Hepsinde aynı ayar yapıyor. Nasıl denk getirirse aynaya baka baka mı yapıyor maşallah. Hepsi de aynı aynı. Şu bir tanesi açık renkli olanların ya şu ya şu ayağından şey tedavi ettiğimiz. <laughs> Ya şu ya şu. Ha o o o. Ha, hafif toparlıyor tamam. Ama basıyor çok şükür. Bayağı incitmiş ayağını. Güzel basıyor tamam. Kandiliniz mübarek olsun. Bize dua edin. Rabbim e, gönlünüze ne iyi arzunuz varsa, nasıl e, kimisi ailesi, annesi, babası, kimisi çocuğu için dua ediyor, kimisi kendisi için. Rabbim kabul eylesin. Bana da dua edin. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.